Günaydın. Hazırım, üstümü giyindim. Kar yağar, kar istiyoruz. Ben geldim. Doğa da uyandı. Doğa balığı. Sesli yumurta salatası yiyeceğim. Gerekiyor. Çok az bir şey. Pişti.
C D L U B U U
Maması da böyle. Ben onu yaptım salata karışımı.
Oh oh oh. Yeah. Fish, fish, fish. Man, man. Fish, fish, fish.
Ya ya. Ama.
Ben işten çıktım. Eve doğru gidiyorum. Pastayı aldım. Mart'ta. Kimliğinde Mart yazıyor ama normalde Şubat doğumluymuş. Mum üflemeden geçirsin istemedim çünkü bu tarihte doğmuş yani. Benim iyi ki doğdun.
Başlayalım şimdi. Ben yine çok hızlı. Dediğim şey, dumbbelllarınızı alıp hafif bir hareketleri söylemiştim zaten, üst üste yapacağız. Çalışacak. Eğer bel fıtığınız varsa reverse fly, omuzlarınızı arkaya doğru iteceksiniz. Hareketi yapıyorum bu hareketleri. Olacak ya bu hareketlerle kızlar bana. Şimdi lateral dirsekleri. Hani enerjimiz bir tık daha düştüğü için aşağıya doğru bakmayacak da nasıl yaptığımı yukarıya doğru itiyoruz. Dirseklerimizi geriye doğru itişler.
Tavuk, pilav, salata, turşu, turp.
Oluyordu. İşte tak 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 vuruyor. Nasıl kimse gelmiyor bak. Herkes kurtarma yapıyor. Görmüyor sanıyorsunuz. Ben her şeyin farkındayım. Tavşan.
Yayındayım.
Neredesin ya?
Evet.
Evet Tuğba. Ama öyle yap. Gözlerim yaşlı.
Şöyle üstümü değiştirdim. Şimdi, ee, Şevo'ya geldik biz. Ha söyle.
Düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Kadriye.
Tamam peki. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar masa böyle.
Aynı burcuz ya. Aynı burcu.
İmtihan imtihan dünyasında bu da varmış. Saatimizde on bir çeyrek geçiyor ve ben şu an yatışa geçiyorum. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah videomu severek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Biraz olsun kafanız dağılarak izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve beni her yerden takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani yarın tekrar görüşürüz. O zaman bye.